Vakıa Suresi üçüncü ayette bu evrenin sonuyla ilgili şeyden bahsederken diyor ki o alçaltıcıdır, yücelticidir. Hı hı. Bakın. Yani o evrenin sonu gelince, bu işin sonu gelince bunlarla beraber kimin alçalıp kimin yüceldiği belli olacak. Ve e, bu dünyadaki karizma hedeflerimizle, bu dünyada para elde etmeyle, şöhret elde etmeyle bizim yücelmemiz olmuyor. Bu dünyada kendimizin veya başkalarının koyduğu kriterlerle alçalmamız da olmuyor. Allah'ın koyduğu kriterlerle alçalma ve yücelme oluyor. Evrenin sonunla ilgili başlayacak süreç, o kıyamet yeniden diriltilme süreci, bir programda onun nasıl Kur'an anlattığını söyleriz. Al, kimin alçalacağını, kimin yüceleceğini açığa çıkarıyor. Biz de hesabımızı, kitabımızı buna göre yapalım. Dünyadaki bu insanların şu alçaltıcıdır, şu yücelticidir e, diye düşündüğü kriterlere göre değil, Allah'ın koyduğu alçaltıcı, yüceltici kriterlere göre kendimizi hazırlayalım.